Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Star Wars oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada biraz çabuk başladım arkadaşlar. Bunları götürelim. Bir dakika, biri var. Evet arkadaşlar. Şu anlarda biri var. Bakalım böyle. Bunun arkasında da arkadaşlar sandık olmalı. Evet var. Başka ne götürelim arkadaşlar? Bundan götürelim. Şimdi arkadaşlar giysilerimizi takalım. Ve taş kılıcımızı. Şu öndekine gitmek istiyorum. Bunu öldüreceğim arkadaşlar. Öleceksin. Buradan atlıyorum arkadaşlar. Ya da atlamıyorum. Hop, atladım arkadaşlar. Evet. Bunun adamı ölmüş sanırım. Burada olan insan. Sandığına bakalım. Ortaya gidelim arkadaşlar biz. En iyisi ortaya gidelim. Koyalım. Bu arada arkadaşlar oyunda biraz bug var, lag var, hack var. Ne diyeyim, hepsi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ortaya gideceğiz. Daha doğrusu gidiyoruz. Koysana. Koyamıyorum. Bu tarafa koy. Koymuyor arkadaşlar. Oo, çok koyduk. Koyuyormuş. Koyuyor. Evet. Önceki yerimize geri attık arkadaşlar. Ortaya gidelim biz. Ortaya gidenler bak sanırım olmuş. Evet arkadaşlar, demir kılıcımız da var bizim. Taş baltamız da var. Her şeyimiz var. Ortaya gitmeliyiz.
Evet arkadaşlar, ortaya satıyoruz. Az kaldı. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Koy. Evet. Koysun. Evet. Bu arada oo, arkamızdan inek gibi geliyormuş bu. Öldürdüm arkadaşlar. Ne oldu lan? Bana mı vuracaktın? Bana mı vuracaktın? İyi ki baktım ya arkadaşlar. Yoksa bitmiştik. Şurada atıyorum arkadaşlar buradan. Ve ortaya gelip sattık arkadaşlar. Sandığa bakalım. Oo. İyi şeyler çıktı arkadaşlar. Kartopu götürelim. Mahvederiz bunları. Evet, kartoplar bizde. Sanırım evet bizde. Oo, oklasaydı. Oo, düştü. Sen gel bakayım. Oo, kazandım arkadaşlar. Nasıl kazandım ya? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.